Merhaba sevgili dostlarım, Yasun'un Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız sevgili dostlarım. Bugünkü konu başlığımız aklınızdaki kişi sizi üzdüğünün farkında mı? Bunu bilinçli olarak mı yapıyor yoksa farkında olmadan mı sizi üzüyor? Bunu soracağız sevgili dostlarım. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Küs, ayrı, dargın, devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir sevgili dostlarım. Bu arada kanalıma yeni gelen dostlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eski dostlarımla beraber önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır ve bu kanalımızın gelirinin tamamı da sokak canlarına gitmektedir. Şükürler olsun sevgili dostlarım. 138. paket mamamızı da aldık, gönderdik. Böyle güvendiğim, inandığım ve düzenli olarak gönderdiğim yerler var. Topluluk kısmında bunları da paylaşıyorum. Bilginiz olsun sevgili dostlarım. Merak eden dostlarım varsa girip kontrol edebilirler cancağızlarım. Şimdi bu arada yeni kartlar aldım. <laughs> Bugün bunlarla okuma yapacağız. Bakalım. Hiç denemedim. Bakmadım. İlk size bakacağım canlarım. Şimdi kolektif için kullanacağım bu kartlarımızı. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişinin birbirinize karşı enerjisine bakacağım. Şu anda sizin dışınızda hayatında neler oluyor? Size karşı duygu düşüncesine ve size yaptığı şeylerin farkında mı? Sizde üzdüğü, yani bilinçli bir şekilde mi üzüyor yoksa bilinçsizce mi üzüyor? Bunu soracağız sevgili dostlarım. Bu arada sevgili dostlarım şunu da söyleyeyim. Tarot bir fal değildir, bir enerji okumasıdır. Gaybı ve geleceği sadece Allah bilir sevgili dostlarım. Kolektifte enerjilerin yoğunluğu neyse kartlarımıza yansıyan enerji de bu olacak cancağızlarım. Şimdi aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir dediğimizde kararsızlık geldi sevgili dostlarım. Karar vermekte zorlanma, ikilemler, verdiği karardan kolayca ayma, dengesiz tutumlar dedi. Şu anda bildiğiniz arkadaş dengesizmiş. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde güven geldi. Karşısındakine korku, çekinme ve kuşku duymadan inanma, sadakat duygusunu hissetme, güvenilir ilişkiler veya güven konusunda hüsrana uğrama, güvenin sarsılması. Evet, siz de şu anda aklınızdaki kişiyle ilgili bir güvenini, aklınızdaki kişinin size karşı evet sadakatini sorguluyorsunuz. Güvenle ilgili mevzularınız var. Peki ortak enerjilerimizde ne var dediğimizde cancağızlarım vuslat geldi. Özlemi çekilen veya sevileniyle bir araya gelmek, kavuşmak, yokluğu ya da özlemi çekilene erişmek dedi sevgili dostlarım. Şu anda anladığım kadarıyla aranızda bir özlem, bir hasret, bir uzaklık varmış. Şimdi gelelim cancağızlarım. Kartlarımızın enerjisini temizleyelim. Zaten temiz olan enerjileri Bir kez daha temizlemek suretiyle bakalım cancağızlarım. Hadi ne siftah sizden, <laughs> bereket Allah'tan mı derler, ne derler? Kartlarımızı cancağızlarım. Şimdi eskiden yurt dışından geliyordu kartlar. Şu anda orada bir problem var anladığım kadarıyla. Benim diğer kartlarım hepsi yurt dışından <laughs> gelme. Bunları zor buldum. Şimdi gelelim mevzumuza. Evet, aklınızdaki kişiye niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişi şu anda hayatında, gündeminde, mevzularında neler var bakalım canlarım. Hayatında bir yıkım olmuş. Evet, bir şeylere küsmüş ve çocuk enerjilerde ailesiyle ilgili bir şeyler var. Bir şanstan bahsetti. Bir şeyleri bırakmak istememiş. Ama bu insan şu anda hep çocuk enerjilerde sevgili dostlarım. İki kart daha alalım. Şimdi bakalım, bakalım. Neler oluyor, neler bitiyor. Şimdi wow. Bu insanın hayatında ya evlilikle ilgili, evet evlilikle, ya kendisi bir evli bilemiyorum, ya da evliliğe karşı bir inancı, bir şeyi yıkılmış sevgili dostlarım. Şu anda gerçekten kötü bir süreç içerisinde. Şimdi canlarım. Evet, evliliğe dair bir takım inanışları son bulmuş cancağızlarım. Burada hayatında bir küslük yaşıyor ama bu küslüğünü şu anda gizlemiş. Gerçekten zorlandığı, hayatında bir karar vermesi gereken süreç var. Lakin burada çocuk enerjilerde olduğu için bu kararı verememiş sevgili dostlarım. Duygusal hayatında da aslında dışarıya karşı gösterdiği bir yüzü var. Hani çok keyifliymiş, çok mutluymuş gibi görünebilir. Lakin perde arkasında sakladığı bir şeyler var. Şu anda kendi ailesi ve yuvasıyla alakalı olarak işin içinden çıkamadığı bir süreçten bahsetti. Yine karşılıklı duygu beslediği insanla alakalı olarak da kendini çok şanslı hissediyor. Şu anda bir adım atması gerekiyor. Hayatıyla ilgili somut bir adım atması gerekiyor. Lakin burada çocuk enerjilere bürünmüş cancağızlarım. Duyguları konusunda, yani bir noktada diyor ki ben duygularım konusunda çok şanslıyım. Bir bakıyorsunuz diyor ki ben diyor şu an duygularım konusunda önümü göremiyorum dediği bir süreci var sevgili dostlarım. Şimdi bir eyleme geçmesi gerekiyor hayatında. Neyle ilgili bir eyleme geçmen gerekiyor? Çünkü şu anda bildiğiniz içi içini kemiriyor. Neden böyle bir şey? Neden, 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 neden? Hayatında evet değer verdiği bir insan var. Bu insanla ilgili bir eyleme geçmesi gerekiyor sevgili dostlarım ama burada şu anda bu insanla ilgili içi içini kemiriyor. Çünkü bu insana karşı duygu, aşk, sevgi beslerken Bir şeyler için evet bu insana karşı arkasını dönüp gitmek zorunda kalmış. Burada bir mecburiyetten bahsetti cancağızlarım. Ama beklediği de bir süreci var. Yani bu insanla ilgili beklediğim bir sürecim var dedi. Yani bu olayın sizinle nasıl bir alakası var bilemiyorum. Şimdi bunu toplarken de sanırım yine bir sorun yaşayacağız. Gelelim mevzumuza. Gelelim sizinle ilgili süreçlere cancağızlarım. Aklınızdaki kişi anın enerjisinde, bilinçaltında size dair neler var? Aklınızdaki kişinin bilinçaltında. Bu aralar bu milletin bir gevezeliği üstünde yani bir çözemedik. Bir konuşası var bunların. Bakalım. Aklınızdaki kişi anın enerjisinde, bilinçaltında size dair neler var dediğimizde bir kızgınlıktan, bir öfkeden. Aferin bulut. Şimdi fidel bitti, bulut kaldı. Şimdi canlarım, burada biraz entrikalı işler dönmüş anladığım kadarıyla. Şu an aklınızdaki kişi bilinçaltında size dair neler var dediğinde canlarım. Şimdi, ay hiç sevmedim. Şimdi sevgili dostlarım, bu insanla bir savaş, bir mücadeleniz olmuş. Yani duygusal konularda evet bir savaş içerisindesiniz. Bu insan sizin için, yani size hep şöyle demiş: ben ne yaparsam yapayım sen hiçbir şekilde bana karşı hani istifini bozmazsın, duruşunu bozmazsın, sen her zaman asilsin, şöylesin, böylesin. Sizi hep gazlamış bu insan. Ben dedi şu anda dedi, yani bu insan kılıç üçlüsünün altına baykuş geldi. Kılıç üçlüsü üçlü bir ilişkidir. Baykuş bilmektir. Yani bilinçli bir şekilde. Ve kılıç ikilisi geldi. Yani tensel mevzular. Bu insan bile isteye, yani burada yanlışlıkla diye bir şey yok. Bile isteye bu insan sizi aldatmış sevgili dostlar. Ben diyor iki insan arasında kaldım, tercih yapmam lazım diyor. Burada Azize anne olan bir kadınla ilgili bir tilkilikten, bir kurnazlıktan bahsediyor. Şöyle söyleyeyim. Yine sizinle ilgili bir eyleme geçmesi gerekirken savurup atmış cancağızlarım. Şu anda İşin içinden, yani sizinle ilgili süreçlerde işin içinden çıkamamış, bir çıkmazın içerisine girmiş, sonra size küsmüş. Ben diyor sana karşı tutkum, arzum, isteğim varken arkamı dönüp gitmek zorunda kaldım. Ama bu benim için acı çekmeme sebebiyet veriyor. Evet dedi, seninle dedi yani bir adım atmam lazım. Şey yapması lazım ama bildiğiniz sizi böyle canlı canlı mezarın içine gömmüş yani. Çok çirkin. Ve bir şeyleri yapabilecekken aslında hani sizin üzerinizde o kadar gücü varmış ki bir şey yapabilecekken yapmamış. Bu çok kötü bir şey. Peki kalben duyguları ne? Buna bakalım. Yani ben bilinçli bir şekilde diyor seni diyor aldattım diyor. Peki. Peki kalben bu insanın size karşı duyguları nelerdir? Ya benim şu empatlığım ne olacak? Sizin yerinize resmen şu anda acı çekiyorum yahu. Şimdi gelelim aklınızdaki kişi. Gel bakalım. Yine bir karıştı. Allah Allah. Neyse bunlar şuraya koyacağım. Kaç tane? İki tane. Size karşı duyguları nelerdir de diyeceğiz. Duyguları. Bu insanla kader bir birlik. Ya cümleye bakın. Kader birliğiniz varmış. Şunları da açacağım ya. Yine aynı şekilde. Kaç tane oldu? 5, 3, 5, 3, 5. O kadar çocuk enerjilerde ki yani şu emeklerinize mi yazık, kime yazık, size mi yazık, neye yazık yani. Şimdi canlarım, diyor ki aklınızdaki şahane insan konuşması daha mı iyi olurdu, ne olurdu anlamadım. Şimdi sevgili dostlarım, karar vermesi gereken sizinle ilgili evet karar vermesi gereken bir şeyler varmış ama burada çocuk enerjilerde davranmış. Bu insan için siz bir şansmışsınız, lakin bu şansını savurup atmış. Ben dedi şu anda dedi önümü göremediğim bir sürecim var dedi. Şu an kendimi çaresiz, eli kolu bağlı çaresiz halde hissediyorum dedi. Bu insanla bir kader birliğiniz var mıymış? Kesinlikle bir kader birliğiniz varmış ama. Bu insan kendi eliyle, hani bir laf vardır ya, kendi Kendi ayağına kurşun sıkmak diye. Resmen bu insan kendi ayağına kendisi kurşun sıkmış. Bu ilişkide sadece tensel mevzular olduğu zaman bu ilişkinin sorumluluğunu almış. Eyleme geçilmesi noktalarda hep kendi çıkarlarını düşünmüş. Ben dedi evet dedi seni dedi aldattım ama dedi artık şu anda bunu sonlandırmak istiyorum dedi. Çünkü dedi ben dedi düşündüğüm, taşındığım, yani evet düşündüğüm taşındım dedi. Ben dedi seni dedi kesinlikle bırakmak istemiyorum dedi. Ben dedi sana karşı aşıklar kartı geldi yuva kartıyla beraber. Ben gerçekten aşık olduğum insan sensin. Sen benim hanem ve yuvamsın dedi. Sevgili dostlarım. Ben dedi senin ama bak bir şeyler için bir özür, bir şey için geleceğini söyledi ama böyle minik minik adımlarla, yani ciddi ciddi adımlar atmıyor. Yani göstermelik adımlar atıyor. Hani nasıl derler? Hani diliyle dişi arasında özür dilerim. Yani sen o kadar rezilliği yap. Bilinçli bir şekilde sen aldat. Arkadan iş çevir. Sonra de ki işte özür dilerim. Sevmedim. Peki bu insan sizi üzdüğünü, evet sizi üzdüğünün farkında mı ve bunu bilinçli bir şekilde mi yapmış? Bir soralım. Bu insan sizi üzdüğünün farkında mı? Bu insan sizi üzdüğünün farkında mı? Bu insan sizi üzdüğünün farkında mı? Bu insan sizi gerçekten üzdüğünün farkında mı? Bakalım. Şu an bir kızgınlıktan bahsediyor. Ölüm, ölüm dönüşüm. Dengesi kaçmış. Burada iki tane var. Evet. Bu insanla bir ruh eşi bağlantınız var mı sevgili dostlarım? Bir kart daha alalım. İnsan sizi bilinçli bir şekilde mi üzdü? Ne yaptı?
Şimdi cancağızlar. Gelelim mevzumuza. Diyor ki biz diyor seninle diyor büyük bir kavga yaşadık diyor. Bu yaptığınız kavga, tartışma her neyse burada gerçekten çok üzgün olduğunu söyledi. Ölüm acısı gibi acı çekiyormuş. Bu yani farkında olarak mı yapmış bu şeyleri? Ben dedi çok dedi dengesizim. Sürekli ölüm kartları geldi. Ben dedi çok dedi dengesizim. Bunu dedi dengesizliğimi mezara koymak istiyorum dedi. Evet. Şöyle söyleyeyim. Bu insan sizi üzdüğünden dolayı şu anda inanılmaz şekilde vicdan azabı çekiyor sevgili dostlar. Çeksin. Tamam mı? Sen dedi her zaman benim için kale gibi sağlamdın. Benim gerçekten aşk duygusunu hissettiğim insan sadece sendin dedi. Ya da siz bu insana bu duyguyu hissettiren tek insan mısınız? Ben dedi düşünüyorum, taşınıyorum, bir şeyler yapıyorum. Gerçekten hayatımda tamamlandığım, hani ilerisini düşüneceğim insan sensin dedi. Somut bir adım atması gerekirken, yani bir şeyleri yapabilecekken yollarını ayırmış ve bu insanla ciddi anlamda çok fazla siz, daha doğrusu çok fazla emek sarf etmişsiniz ve sürekli beklentiye girmişsiniz. Ben dedi sana karşı bir adım atacağım ama şu anda bu insanla bütün köprüleriniz, hayatınıza dair her şey, bütün bağlantılarınız kopmuş olabilir cancağızlarım. Ama şunu dedi, yani ne kadar aranızdaki ilişki bittiyse de yaptığı şeylerden öncelikle pişman olduğunu söyledi. Ve dedi ben dedi tılsım ası ve köpek kartı, yani ben dedi sadakatle, evet sadakatle sana dedi adım atacağım. Elle tutulur, gözle görülür bir şekilde adım atacağım. Yani bunu telafi edeceğim dedi sevgili dostlarım. Bakalım. Peki biz bu durumla ilgili biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor bu süreçte? Aklınızdaki kişiyle ilgili süreçlerde siz neyi bilip neyi fark etmeniz gerekiyor? Bakalım siz neyi bilip neyi fark etmeniz gerekiyor? Bir soralım cancağızlar. Aşağıya yazdığınız yorumlar için hepinize ayrı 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 teşekkür ediyorum ve hepinizin kalbinden kucak dolusu sevgiyle öpüyorum. Yaptığımız bu güzellikler inanın bana böyle hepimize kat ve kat bereketi gelecek sevgili dostlarım. Allah hepinizden razı olsun. Kardeşiniz olarak her zaman sizler için dua ediyorum cancağızlar. Şimdi aklınızdaki kişiyle ilgili süreçlerde siz neyi bilip neyi fark etmeniz gerekiyor? Siz neyi bilip neyi fark etmeniz gerekiyor bakalım. Yine bir vuslat geldi sevgili dostlarım. Tamam mı? Niye benim böyle burnum kaşınıyor? Tövbe yarabbim ya.
Şimdi sevgili dostlarım, hani az önce dedi ya, ben dedi sadakat duygusuyla sana geleceğim dedi ya. Burada şu anda aklınızdaki kişiyle büyük ihtimalle aranızda bir yol mesafesi, bir uzaklık var. Bir seyahat, düzen değişikliği, başka bir yerde veya durumda olma arzusu olmak istenilen bir yer dedi. Bu insan şu anda aranızdaki süreçler nasıl işliyor bilmiyorum ama çok yavaş işlediğini görebiliyorum. Gecikmeler olması gerekenden daha ağır işleyen süreçler akışı yavaşlatma dedi. Bu süre zarfında eğer şu anda ayrıysanız kendisi üzüntü içerisindeymiş. Acı çekmek istenilen bir durumun olmamasından kaynaklı ruhsal tedirginlik dedi. Üzülebilir. Bu konuda kendisi özgürdür. <laughs> Eğer sizi üzdüyse kendisi de üzülebilir. Bunun için gerçekten üzülmeyeceğim cancağızlarım. Özgürlük kartı geldi sevgili dostlarım. Kendi kendine karar verme veya böyle olmayı arzu etme, dış etkilerden bağımsız olma, hür ve etkin irade dedi. Burada sevgili dostlarım bazen biz de olayları aslında bırakmamız, serbest bırakmamız gerekiyor. Ben hep şunu diyorum ya, biraz kamyoncu ağzı olacak da. Hani diyor ya, bırak diyor, giderse gitmiştir. Gelirse hani yani gelirse senindir, gelmemişse senin zaten hiç senin olmamıştır diye bir söz var ya. Gerçekten hayatınızdaki insanları serbest bırakın enerji anlamında. Gelirse zaten size sadakat duygusu vardır. Gelmezse de diyeceksiniz ki yani buraya kadarmış, hikayemiz buraya kadarmış deyip bunun bir kabule geçmek gerekiyor sevgili dostlarım. Yani burada sizin bu insanı gerçekten özgür bırakmanız gerekiyor. Kendi ruhunuzu da, daha doğrusu evet, kendini ruhunuzu da özgür bırakmanız gerekiyor cancağızım. Şimdi ihtiras geldi, şehvet, tutku, derin, güçlü istek ve coşku dedi. Şu anda aklınızdaki kişi evet tensel anlamda size karşı bir yükselişe geçmiş ve burada sizi çok özlemiş. Özlemi çekilen veya sevilen ile bir araya gelmek, kavuşmak, yokluğu ya da özlemi çekilene erişmek dediği cancağızlarım. Ve burada yine sadakat kartı geldi. Siz şimdi bu insanı serbest bıraktığınızda, özgür bıraktığınızda, aslında kendi ruhunuzu özgür bıraktığınızda sevgili dostlarım, aklınızdaki kişi sadakatle size adım atacak Allah'ın izniyle. Bağlılık, yakın ilişkiler, sevgiyle içten duyulan yakınlık, samimiyetle verilen sözler, bağlılık yemini dediği cancağızlarım. Mevzumuz bu şekildeymiş. Görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler cancağızlarım. Sevgili dostlarım, okumamız bu kadardı. Geldiniz, beni izlediğiniz için, kanalıma abone olup sokak canlılarımız için, sokak canlılarına destek yorumu yazdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten hepinizin kalbinden öpüyorum. Allah varlığınızı daim etsin canlarım. Biliyorsunuz bunlar kolektif bir okumaydı. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de Ben yaşam koçuyum sevgili dostlarım. Bakım esnasında bir sorun görürsem, Allah korusun üzerinize yapılan negatif işlemler, sihir, büyü, muska, nazar, göz ya da blokajlarınız varsa evinizde, hanenizde, yuvanızda bir sorun görürsem bunları temizlemek adına şifalandırma çalışmaları veriyorum. Verdiğim çalışmalar için ücret almıyorum. Bu işi resmi olarak yaptığım için de sadece bakım ücreti alıyorum sevgili dostlarım. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de 0553 648 06 79 numaralı telefondan WhatsApp üzerinden benimle yazarak iletişime geçerseniz çok mutlu olurum sevgili dostlarım. Allah'a emanet olun. İyi günler diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir de